Merhaba, iyi haftalar. Açık Radyo'da Hariçten Sanat programındasınız. Ben programcınız Çelenk. Bugün bir sanatçı konuğum var, Yasemin Nur. Yasemin, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Programın biraz bağlamından bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta SAHA Studio sanatçılarından, katılımcılarından bir başka isimle Onur Gökmen'le bir söyleşi gerçekleştirmiştim. Onun hem Almanya'daki hem İstanbul'daki farklı sanat kurumlarındaki projelerini gündeme getirmiştik. Böyle bir söyleşi yapmıştık. Bu bir küçük seri, Temmuz ayına kadar devam edecek. Amacım da 2019 yılından beri Beyoğlu'nda faaliyette olan SAHA Stüdyo'nun misafir sanatçılarının sanat pratikleri hakkında sizinle bilgiler paylaşabilmek. SAHA Çağdaş Sanatı Destekleme Girişimi'nin kurduğu bu mekan ve program, SAHA'nın yurt içindeki ve yurt dışındaki kurumsal ortaklıklarının, başka küratörler, sanatçılar, sanat uzmanlarıyla işbirliğinin de katkısıyla birlikte öğrenme, üretme, etkileşim olanakları sunuyor sanatçılara ve küratörlere. SAHA Stüdyo'da kurgulanan ya da dışarıda başka mekanlarda ya da çevrim içi hatta kurgulanan buluşma ve toplantıların yanı sıra çeşitli geziler, sergi, koleksiyon, atölye ziyaretleri gibi etkinliklerle sanatçıların ve küratörlerin bilgilerini, bağlantılarını geliştirmelerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Sanatçılara bir çalışma mekanı, bir atölye alanı ve küratöryel desteğin yanı sıra üretim, sergileme, araştırma bütçesi de sağlayan bir program bu. Aynı zamanda sadece sanatçılara değil, yurt dışından ve yurt içinden küratörlere, sanat yazarlarına da onların araştırmalarını desteklemek adına açık bir program ve İstanbul sanat ortamıyla da etkileşimlerini onların arttırmayı hedefliyor. Buradan duyurmuş olalım, 15 Haziran Salı itibariyle 19 Haziran Cumartesi de dahil olmak üzere her gün saat 1 ile 7 arasında SAHA Stüdyo'da Ocak ayından beri çalışmakta olduğumuz, bugünkü konuğum Yasemin Nur da dahil olmak üzere sanatçıların atölyelerini gezmek, sanatçılarla tanışmak, program kapsamında geliştirdikleri yeni projeler hakkında sohbet etmek mümkün. Aynı zamanda Atina'daki Artworks işbirliğiyle SAHA Stüdyo'da çalışan küratör Eva Vaslamatsi ve SAHA Yazı dizisini yürüten Murat Alat da programın katılımcılarından ve mekanda sohbete hazır olacaklar. Buradan duyurmuş olalım, 15-19 Haziran saat 1 ile 19 arasında saha.org.tr adresinden bilgi alınabilir. Program kapsamındaki bir başka bölümde her pazartesi 16.30'da 2016'dan beri, 2016'nın başından beri yapmakta oldum. Hariçten Sanat programını bu dönem sanatçılara açtım ve bu Kayıtların, bu radyo sohbetlerinin video kayıtları da SAHA'nın web sitesinden ve Vimeo hesabından da akabinde yayınlanacak. Oradan da takip etmek mümkün. Bir diğer unsur ise SAHA'nın Instagram hesabını her hafta farklı bir SAHA Stüdyo sanatçısına ya da küratörüne devrediyor olmamız. Yasemin Nur bugünkü konuğum. Hemen geçen hafta SAHA'nın SAHA Çağdaş Sanatı Destekleme Girişimi'nin Instagram hesabı birkaç günlüğüne ona emanetti. Dolayısıyla bu kaydı dinliyorsanız ya da izliyorsanız hemen SAHA'nın Instagram hesabından Yasemin'in sanat pratiğine, hayata belki de bakışına dair bir takım görsel ipuçlarını da Instagram hesabındaki paylaşımlarından keşfetmek, bakmak mümkün. Şimdi size kısaca Yasemin'i tanıtmak istiyorum. İstanbul'da yaşayan, çalışan bir sanatçı. İstanbul'da İtalyan Lisesi'nde ve Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümündeki eğitimlerinden sonra New York'ta eğitimine devam etti, Pratt Enstitüsü'nde, Brooklyn'de. Ve geri dönüşünde Mimar Sinan Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün resim bölümünde yüksek lisans ve sanatta yeterlik yaptı. Hala aynı kurumda akademisyen olarak da çalışıyor, dersler veriyor. Bunun yanı sıra pek çok işbirliği var. Zaten onları gündeme getireceğim. Şimdiden onları söylemeyeyim. Hem bireysel olarak hem işbirlikleri üzerinden sanat pratiğini böyle kat kat açan, derinleştiren bir sanatçı. Yasemin, tekrar hoş geldin demek istiyorum sana ve hemen Mimar Sinan'la başlayalım isterim. Sen hem sanatçısın hem de sanatçıları yetiştiren, onlarla birlikte çalışan bir hocasın, öyle diyeyim, akademisyensin. Gravür atölyesini başka bir sanatçıyla birlikte yönetiyorsun. Bütün bu içinden geçmekte olduğumuz süreçte oradaki derslerin, atölyelerin nasıl geçti, neye evrildi? Biraz oradaki izlenimlerin eminim diğer sanatçılar, öğrenciler ve akademisyenler için değerli olacak.
Çok teşekkürler. Evet, yaklaşık 2016 senesinden beri Gravür Uygulama Atölyesi'nde Mimar Sinan, adımız çok uzun, <clears throat> Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Gravür Atölyesi'nde Can Aytekin'le birlikte çalışıyorum. Bu süreç, pandemi süreci tabii aslında bizim için çok şok edici oldu. Çünkü adı üstünde uygulama atölyesiyiz ve birebir atölyede uygulayarak beraber öğrendiğimiz bir süreç aslında. Yani sen çok sağ ol sanatçı yetiştiren dedin. Biz aslında beraber yetişiyoruz. O çok güzel, beraber öğrenmek çok güzel. Zaten atölyemiz çok eski ve köklü bir atölye. Yani gerçekten de çok sıcak ve özlenesi bir yer. Bu süreçte bizim için ilginç olan şu oldu. Gerçekten yüz yüze eğitimde olmadığı kadar verimli, Öğrencilerimizle ilişkimizin çok daha sıkı olduğu, üretimin çok fazla olduğu bir döneme girdik ve şaşkınlık içerisindeyiz aslında. Yani şöyle küçük bir bu anekdotu hep tekrarlıyorum. Öyle bir öğrencimiz var ki eski merdaneli çamaşır makinesi almış, onunla baskı yapıyor. Yani <clears throat> yapmaya çalışmaları ve yapma yöntemleri inanılmaz, çözüm bulma yöntemleri. Çünkü şeyi fark ettim ben kendi adıma. Şimdi aynı zamanda bir süredir de dekan yardımcısıyım Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Ve tabii ki okulda bir takım yoğunluklarım oluyor. Ve atölye bizim açıktır. Yani sürekli gireriz, öğrenci çalışırken bakarız. Bazen bir yarım saat konuşuruz, bazen bir 5 dakika konuşuruz. Zamanımız olursa onların yanında çalışırız. Ama genelde çok hızlı bir şekilde, yani onu fark ettim, hızlandırılmış. Çünkü öğrenci de kantine iner gelir. Ha, bir hareket vardır. Ama şimdi bu ekran karşısında olunca ben buradan kalkmıyorum. Can da ben de ders saatinde oturuyoruz ve uzun uzun öğrencilerimizle konuşuyoruz. Arada dertleşmeye başlıyoruz. Dolayısıyla yani eskisinden çok daha yakın bir ilişkimiz oldu. Çok daha farklı konulara değinebiliyoruz. Mesela bir süredir sanatçı arkadaşlarımızı çağırmaya başladık. Bir dersimize Güneş Terkol geldi. Dün Emre Hüner'le konuştuk. Sağ olsun o da ileriki günlerde, ileriki haftalarda dersimize katılacak. Yani bir sürü şey aslında bize fırsat verdi. Bir de gerçekten de bu öğrenci profiliyle de çok ilgili. Gerçekten çok yaratıcı, gerçekten çok çalışkan, çok iyi niyetli. Hani evlerinde bu kadar üretmeleri ve bu kadar yani baskı dediğiniz şeyi evde yapmaları, tabii yapma yöntemleri için biz çok yardımcı olmaya çalıştık. Haftada bir de okuldan online bağlanıyoruz. Yani birebir atölyeye gidip oradan bağlanıyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde bizim için çok heyecanlı ve çok verimli bir dönem oldu. Yani aslında hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ne zaman böyle bir vesile bulsam önce öğrencilere teşekkür ediyorum. Çünkü onlar yapmasa biz zaten böyle üretici olamayız. Yani onlardan gelen taleple bir şekilde bu iş yeşeriyor.
Pek çok çevrim içine dersini taşımak durumunda kalmış akademisyen ya da oradan ders almak durumunda kalmış öğrenciden çok farklı aslında atipik bir deneyimden bahsediyorsun. İlk konuştuğumuz zaman da buna oldukça şaşırmıştım.
Evet.
Hatta başka felsefe alanından bir akademisyen de vardı yanımızda, Taceddin Ertuğrul, hatırlarsan.
Evet.
O da çok şaşırarak dinlemişti. Üstelik de senin de ilk başta gündeme getirdiğin üzere genelde beklenen daha böyle mekana ihtiyaç duyan uygulamalı, o eski dilde tatbiki dediğimiz işte atölyede yürütülen çalışmaların çevrim içine taşınmasının neredeyse imkansız olduğu yönündeki ön kabulünüz.
Aynen.
Halbuki şartlar buna mecbur kılınca belki tam tersi sizin başka türlü şeyleri konuştuğunuz, birbirinize daha çok vakit ayırdığınız belki de odağınızın daha arttığı, başka deneyimlere, başka öğrenme ve işbirliği imkanlarına alan açan bir şeye dönüşmüş. Ne güzel. Bu anlamda tamamen normalleşme mümkün olursa bu pratiğe bir şekilde devam etmeyi de düşünür müsünüz? Bu konuda neler konuşuyorsunuz öğrencilerle? Bir de onu sormak isterim.
Yani şöyle, aslında öğrenciler okula gelmek ve geri dönmek haklı olarak çok istiyorlar. Bazı öğrencilerimizle yüz yüze hiç görüşmedik. Bazılarıyla zaten bu pandemi kapanmadan önce atölyeye devam ediyorlardı, tanıyorduk. Yani hiç atölyeye girmemiş öğrencilerimiz var. Şöyle, bence tabii ki atölyeye geri dönülmesi önemli. Ama bu hibrit denilen bir şey var ya tanım, yani daha melez. Hani bence bu ikisi yan yana gitmeye devam edecek. Yani bu toplantılarda devam edecek. Yani öğrenciler mesela hocam ben gelemedim ama şu işimi konuşmak istiyorum diyenle ayrıca konuşacağız. Belki hem bu olacak hem randevuleşme sistemi olacak. Atölyeye gelip uygulamamı yapıp gideyim ama sizinle uzun uzun konuşmak isterim olacak. Ya bunun hayatımızda bu iletişimin bir tek şekilde kalacağını düşünüyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Üniversitenin, yani şimdi güz döneminde açılması konuşuluyor üniversitelerin.
Hı hı.
Ama yani bizim üniversite için bir inşaat sürecindeyiz Mimarlık Fakültesi. Hani biz nasıl açılırız, ne zaman olur? Onlarda <clears throat> affedersiniz, sorularımız var. Yani bu anlamda da aslında bizim için bu süreç devam da edebilir bir süre. Yani üniversite.
Dolayısıyla burada öğrendiklerinizi zaten kaybetmek ya da burada yeni gelişen araçları diyelim, yöntemleri, belki de kanalları, belki de kaybetmek değil, aslında onları ek olarak eklemek, kazandırmak, daha da geliştirmek için bir öğrenme vesilesi.
Kesinlikle.
Öğrenme konusundan devam edecek olursak, evet sen hani öğretiyorsun da bir taraftan ya da birlikte öğreniyorsun ama aynı zamanda öğrenmeyi hiç bırakmayan, maalesef bazı akademisyenlerde çok da gözlemlemediğimiz ama öğrenmeyi hiçbir zaman bırakmayan, işbirliğine çok önem veren, sürekli yeni şeyler öğrenmeye, kendisi de ders almaya, öğrenci olmaya adeta çok hazır bir isimsin ve sıklıkla kolektiflerin bünyesinde pratiğini devam ettirdiğin, kolektiflere katıldığın, birebir ya da farklı alanlardan isimlerle işbirliği yaptığını da biliyoruz.
Kesinlikle.
Biraz o minvalde, yani bu işbirliği nosyonu üzerinden de seninle konuşmak istiyorum. Ve bunu özellikle de yani bir AtılKunst, Yasemin Nur deyince ilk akla gelen sanatçı grubu diyelim. 2006'dan 2013'e 7 yıllık bir periyotta çok aktif olarak birlikteydiniz. Ama onun hemen akabinde senin tiyatro alanından çok değerli bir isimle Emre Koyuncuoğlu'yla büyük bir dostluğun, işbirliğin var sahne alanında, sahne, kostüm, tasarımı diyelim. Bu alanda hayal kurmaya devam ediyorsun senin kendi ifadenle. Bir taraftan Emel Nurhan Ogan'dan Kağıt'ı Osmanlı kağıt kesme sanatı üzerine dersler alıyorsun. Öğrencilik kısmı biraz o diyelim. Orada da birlikte öğreniyorsunuzdur eminim. Dolayısıyla çalışmalarını böyle zanaate de açmaya çalışan, oradan da öğrenmeye çalışan bir yanım var. Zaten daha önce halı uygulama atölyesinde de çalışmıştın.
Ve nihayet konuyu en çok oraya da getirmek isterim. Yani bu kağıt kesme sanatı bir yandan hayatında bir öğrenme alanı olarak devam ederken bir taraftan da matbuya çok odaklanan, sanatçı kitaplarına odaklanan BAS, biraz önce Banu Cennetoğlu'nun da bir süredir yine Mimar Sinan'a gelip gittiğini, birlikte bir şeyler yaptığınızı da biliyorum. Onun kurucusu olduğu BAS'ı bir başka sanatçı Seçil Yersel'le birlikte yaklaşık bir 4-5 yıl önce birlikte onu devraldınız diyelim.
Hı hı.
Birlikte yürüttünüz ve günümüzde tekrar bu sanatçı kitapları, matbu, basılı malzeme, kağıt konuları güncel sanat pratiklerinde de genç kuşaklarda da çok konuşulur, tartışılır hale geldi. Ne güzel, bunu severek takip ediyoruz. Bütün bu işbirlikleri senin sanat pratiğinde ve hayatında nerede duruyor?
<clears throat> Şimdi nereden başlayacağımı düşünüyorum dedikler içinde.
<laughs>
Çünkü aslında hepsi çok birbirinin içinde. Yani <clears throat> affedersiniz, ilk sorunla da çok alakalı. Yani beraber öğrenmekle başlayan bir üniversite süreci, asistanlık süreci zaten üniversitede kuruldu AtılKunst. Yani ikimiz de Gülçin Aksoy da öğretim, yani hocalık yapıyordu. Gözde İlkin o zaman öğrencilik yapıyordu, daha sonra mezun oldu. Dolayısıyla aslında bu hep bir takım birlikteliklerle kurulan ilişkiler, yani ortaklıklar diyeyim. Tabii 7 senelik çok ciddi bir deneyim. Yani gerçekten biraz romantik yaklaşacağım. Hayat bana hep inşallah böyle devam eder, iyi davrandı diyeyim. Güzel birliktelikler önüme çıkarttı. Tabii yani hepsinin bir süreci var, zamanı var, bitme zamanı var. <clears throat> Daha sonra mesela Emre önüme çıktığında, Emre ile de ilişkim şöyle, yani şöyle başladı. Emre Koyuncuoğlu ile senin bahsettiğin gibi tiyatro yönetmeni dostumla birlikte çalışmaya başladığım zaman 2013 gibiydi ve hala çalışmalarımız sürüyor. Ortaklığımız, dostluğumuz sürüyor diyeyim. Beraber hayal etmeye devam ediyoruz. Şöyle bir hikayesi var onun da. Selda Asıl, sen de çok iyi tanıyorsun. Selda ile çok eski arkadaşlar ve ona soruyor, ben bir sanatçıyla çalışmak istiyorum, kiminle çalışayım? Selda birkaç dosya gösterdiğinde Emre benimle çalışmak istiyor. Aslında o kadar her şey birbirinin içinde devam eden bir ortaklıklar dizisi ki ve dediğim gibi öğrenmek bunun çok büyük bir parçası. Ben Atıl Kunst'ta beraber yürürken çok şey öğrendim. Beraber çalışmak, çünkü AtılKunst ortak iş üreten bir gruptu. Herkesin ayrı iş ürettiği bir grup değildi ve bu pratikte üç kişinin birbirini ikna edip beraber üretmesi gerçekten çok güzel bir süreç. Daha sonra Emre ile birlikte çalışırken sahneyi öğrendim. Yani sahneyi öğrenmek demek aslında dramaturjiyi öğrenmek demek. Yani bu anlamda beni ilerideki yapacağım ve yaptığım sergilerde çok etkiledi. Çünkü çok açıkça söyleyeyim, daha önce ışığa bu kadar dikkat etmiyordum. Karanlığa da bu kadar dikkat etmiyordum. Bir sahne oluşturduğumu bu kadar düşünmüyordum.
Ama aslında biz sergilerde de bir sahne oluşturuyoruz. Kimi zaman da içinde oluyoruz performatik olarak. Dolayısıyla o süreçte de inanılmaz deneyimler yaşadım. Bir de şimdi bu zanaata biraz bağlayayım. Bu bahsettiğim katı zanaatı çok incelikli bir zanaat ve küçük. Yani ölçeği çok küçük. Yani ince ince kesimlerden ve özellikle çiçekler, bahçeler ve ne diyorlar, baharı kesmek.
<chuckles>
Yani bir yeşermekle alakalı bir yapısı ve işleyiş şekli var. Ve çok başka bir bilek şeyi istiyor, bilgisi. Buradan Emel Hanım'a hemen şey yapayım. Uzun süredir kendisine ne yazık ki pandemi dönemi yüzünden görüşemiyorum. Derslerimize inşallah devam edeceğiz ileride ama konuşuyoruz. İlk ondan ders alırken hep ben dediğim gibi resim eğitimi aldım. Ve resim bileği çok daha farklı bir bilek. Yani onun da bir terbiyesi var. Ayrı bir uzuv gibi düşünelim. Ve çok uzun bir süre Emel Hanım bana ince çizgiler çizdirdi. 0,1 fırçayla, mürekkeple. Ve o incecik çizgileri böyle kırmızı kalemle alıp burası olmuş, burası olmamış diyordu. Biraz bu Karate Kid'de vardı ya, hani ne zaman ben yapacağım şey gibi.
<chuckles>
Çünkü ben zannediyorum ki hemen kesmeye başlayacağım.
Tabii.
Ve şimdi bunun terbiye etmek ve değiştirmek, yavaşlatmak, daha başka bir geleneksel formlarla düşünmeyi sağlamak. Tabii ki bunun bir felsefesi de var. O felsefeye gelmek çok önemli. Mesela Emel Hanım beni derse kabul ederken biraz diretti. Sen resimden başka alandan geliyorsun. Hani nasıl olur bilmiyorum dedi. Ama yani çünkü biraz kişilik...
Tabii ket vurabilir aslında senin o bileğindeki diğer resme dair hem kuramsal hem teknik bilgiler aslında ket vurabilir sana diye korkmuştur muhtemelen.
Tabii. Aynen, aynen. Bir de tabii kişilik de, yani kişilik demeyeyim ama oradaki sabır, sakinlik ve durma ve bir nevi bir nasıl diyeyim, güzel anlamda bir saygı malzemeye ve o ana, onu verebilen kişiyle aslında çalışıyorlar. Hani herkes, nasıl herkesle yani nasıl diyeyim, herkes yapamaz gibi demiyorum ama bu <clears throat> çok acayip bir hoca ve öğrenci ilişkisi. <clears throat> Affedersin. Dolayısıyla hani o alanlardan şimdi ölçüye bakarken tiyatroda büyük sahneler var ve büyük şeyler var. Kimi zaman kostümler, incelik var ama bir de yanda aynı zamanda uğraştığım çok incelikli, çok küçük, mini mini şeyler var. Şimdi benim için bu ikisi arasında gidip gelmek, bunları bağlamak ve ölçek meselesi de aslında çok güzel bir soru. Ve zaten bu sahada da tekrar tekrar karşıma gelen ve beraber de düşündüğümüz bir soru olmaya başladı.
Şimdi bu öğrenme süreci benim için çok fazla devam eden bir şey ve çevremden çok öğreniyorum. Bas'a gelirsem ben Printed Matter'la birlikte New York'ta tanışmıştım sanatçı kitaplarıyla.
Hı hı.
Ve Türkiye'ye döndüğümde en büyük hayalim burada olsa böyle kitaplardı. Ve benim için yani dünyamı açan bir şeydi. Ve sonra Bas'ı duydum. Ben biraz böyle stalker huylu bir insanım. Ve daha arkada, hani arkadaş olmadan böyle bir uzaktan böyle bir hayal etme, seyretme durumundaydım Bas'ı.
<chuckles>
Daha sonra Banu AtılKunst olarak gruba hadi bir kitap, beraber bir kitap yapalım, ne düşünürsünüz dediğimde yani dünyalar benim oldu. Ve o kitap yapım süreciyle birlikte Banu'yla dostluğumuz da çok gelişti. Hani o günden beri de yani dost olarak da hayatımızda paylaşımlarımız devam ediyor. Sonra senin de bahsettiğin gibi Berlin'e gitme sürecinde, Banu'nun bir süre İstanbul'dan ayrılma sürecinde benim de atölyeye kapatmam, Atılkunst'un bitmesi, AtılKunst atölyesini kapatmamla Banu dedi gel dedi, burada da ben Bas'ta da yalnızım, burada sana bir masa vereyim. Ve böylece ben de Bas'a geçtim. Sonra Seçil Yersel de gelince çok acayip bir ekip olduk. Ve daha sonra Seçil'le orada ne yapabiliriz düşündük. Yani o kadar bu kitap yapmak, öğrenmek o kadar benim için beraber ve iç içe geçiyor ki zaman içinde. Mesela Seçil'le orada ilk defa yan yana çalışmaya başladık ama daha öncesinde Afrika dansını Salt'ta Emre ile birlikte yaparken oraya gelip zaten yardım da etmişti. Yani nasıl diyeyim, bu yani o kadar geniş senelere yayılan deneyimler değil mi, paylaşımlar ki inşallah bir yerinden dokunarak anlatabiliyorum. Çünkü kafamın içinde görüntüler içinde dağılıyorum.
<chuckles> Yok, çok birikim, yani hep birikime dayalı bütün bu ilişkiler, işbirlikleri, öğrenilenler, paylaşılanlar vesaire. Biraz o yüzden bu kadar belki de çok katmanlı ve büyük bir soruyu senin kucağına atmış, bir topu atmış gibi oldum ama bütün bunların senin Yasemin Nur olarak sanat pratiğinde ortaya, bireysel olarak ortaya çıkardığın şeylerle de çok ilişkisi olduğunu bildiğimden, düşündüğümden. Dolayısıyla bütün bunların SAHA Stüdyo'da işte Ocak ayı ortasından beri devam ettirmekte olduğun araştırma, pratik, mekandaki deneyimle de çok alakası var. Son olarak da onu sorayım. Bütün bunları da dinleyiciden damıtarak, onları da arka planda akıllarında tutarak dinlemelerini de rica etmek için bunu söylüyorum. SAHA Stüdyo'da neler planlıyorsun, nelere odaklanıyorsun?
Aslında şöyle, SAHA Stüdyo tamamen bana bir odaklanma fırsatı verdi. Şimdi bir sürü şeyden, kanaldan bahsettim. Üniversite sende, yani üniversite, oradaki dersler, oradaki bir takım yöneticilik vasıfları, ondan sonra bu çok başlılık, bir farklı farklı malzemelerle ilgilenmek gibi. Ve gerçekten aslında bütün bu odakların, ben bunu aslında biraz dallı budaklı bir hayat ağacına benzetiyorum ki hayat ağacı da üzerine çalıştığım bir geleneksel bir motif, yıllardır üzerine çalıştım.
Orada yeşermesi benim için çok toparlayıcı oldu. Şimdi aslında SAHA Stüdyo'da yaptığım tamamen bu bahsettiklerimiz, gravür atölyesi, işte kağıtı, sahne, kostüm vesaire, kağıtlar, kesmek, bütün bu pratiklerin hepsini yığdım ve orada bir nevi aslında elemek demeyeyim ama yani hem görmek hem biraz böyle suların dinmesi gibi hepsini sindirmek imkanı veren bir yer oldu. Şimdi o sinmek ve sindirmek benim için önemli bir kavram. Çünkü ben zaten sahada bu kavramlar üzerine de, kavramları, kelimeler üzerine de çalışıyorum. Aynı bu renklerde, renklendirdiğim kağıtlar gibi nasıl onlar içlerine siniyor o su, kaynattığım bitkinin suyu zamanla içlerine siniyor, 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 bir şeye dönüşüyorlar. Aslında bu sahadaki deneyimin tümünün böyle bir sinmek üzerine olduğunu düşünüyorum. Ve bir de şöyle çok bu bölünmelerin aslında benim pratiğimin de bir tarafı olduğunu ve benim kişiliğimin ve üretim şeklimin de bir yöntemi olduğunu fark ettim. Hani tekleşemediğimi fark ettim. Hep çoğaldığımı fark ettim. Ve bu çoğalmak üzerine aslında beraber oluşturduğumuz, seninle konuşurken beraber çıkan bir ikizlik meselesi var, ikilik meselesi var. Tabii bu pandemi dolayısıyla şu anda evdeyim. Sahada da bir masam var, burada da var. Böyle bir ikilik kurmak, bir akslar yaratmak mümkün müdür üzerine her gün heyecanla eklemlenerek devam eden bir üretimim var. Ama sonuçta anladığım bu eklemlenmenin bir noktada artık eksiltmeye ve sindirmeyle birlikte arıtmaya gideceğini saha sürecinde düşünüyorum. Ve bu beni aslında çok heyecanlandırıyor.
Harika. Biraz dönem içinden geçmekte olduğumuz dönemin hepimizi durup düşünmek, şimdiye kadar ne yaptığımıza belki retrospektif olarak bakmaya çalışmak, buradan nereye gidebileceğimizi hesaplamak, belki bazı şeyleri işte damıtmak, editlemek diyebilirim belki senin yapmaya çalıştığın şey.
Hı hı.
Ben belki öyle bir kelime kullanırdım gibi geliyor. Çok da zordur ya yazdığın şeyi kısaltmaya çalışmak, elden geçirmeye çalışmak, editlemeye çalışmak. Biraz öyle bu kadar çok yönlü, çok zengin, dallı budaklı, aynı hayat ağacı gibi bir pratiğin içinden evet bir atölye mekanının olması, belki bir zaman dönemsel olarak belli bazı hedeflerin olması sana böyle bir, senin de kullandığın gibi odaklanma, onlar içinden editleme ama hem hayatımızın şu anda ikililiği gibi hem evdeki yaşamın ve pratiğin hem atölyedeki yaşamın ve pratiğin arasında böyle bir karşılaşma, ikiz bir alan yaratacak şüphesiz. Bunun artık son halini belki en azından süreçteki halini görmek için Eylül ayını beklemek gerekecek elbette. Ama yine de senin en azından SAHA Stüdyo'daki atölyeni ziyaret etmek için de 15-19 Haziran tarihlerinde SAHA Stüdyo'ya gelinebilir diyeyim. Yasemin, çok teşekkür ederim sana.
Ben çok teşekkür ederim Çelenk. Çok çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.